Vloguma muhteşem bir fırın yemeğiyle başlıyorum. Aslında bugün vlog çekmeyecektim ama çok güzel oldu. Hoşuma gitti. Paylaşayım dedim. Annem patlıcan yemeği yaptı fırına. Tavuklu. Patlıcanları önce yağladı, dilimleyip yağladı. Fırında bir pişirdi, ön pişirme yaptı. Daha sonra da ayrı bir yerde soğan, biber, domates, bir de tavuk, onu pişirdi. Sonra da hepsini birleştirdi tepside. Ortaya böyle bir güzellik çıktı. En üzerine de biber koydu. Severiz böyle yemekleri. Çok hoşuma gitti benim de. Görsel olarak da eminim lezzetli olmuştur, olacaktır. Bu akşamki menümüzde patlıcan yemeği var fırında. Şimdi fırınlayacak. Şöyle üzeri kızarana kadar, güzelce bir özdeşleşene kadar pişecek. Bu cumartesi bizim evde böyle şeyler oluyor. Patlıcanımızın pişmiş hali, patlıcan yemeğimizin dumanı geliyor daha. Erken tadım olacağı için bozulmadan çekeyim dedim görüntüsü. Maşallah çok güzel oldu. Çarşıya gidiyoruz. Havada kapalı her zamanki gibi şu birkaç gündür. Artık göze aldık. Yağmur yağarsa yağsın dedik. Yanımıza şemsiyemizi de aldık. Çıktık gidiyoruz. Çarşıya gideceğiz. Biraz dolaşalım, gezelim. İstediğimiz birkaç yer var gitmeyi düşündüğümüz. Bakarız artık. Gidiyoruz. Fulle Moda'ya geldim. Eve dönüş yolundayız. Çarşıda gezdik, dolaştık, alışverişimizi yaptık. Dönüyoruz.
Mommy, mommy, mommy.
Işıklar çok güzel.
Evet.
Rengarenk, rengarenk.
Bugün de herkes dışarıdamış. Dışarısı. Cıvıl cıvıl. Çarşıdan eve geldik. Gelir gelmez annem pilav koydu. Patlıcan yemeği yapmıştı. Onun yanına. Çok acıktık. Ama ondan önce bugün neler aldım bir onu göstereyim dedim. Hava da bugün yağmurlu dendi ama yağmadı çok şükür. Güzel gittik geldik. Yağmursuz gittik geldik. Fulla'ya baktık. Pek başka bir yere de bakmadık. Bir de bir iki markete uğradık. Onları baktık. Dışarısı da bayağı bugün canlıydı, kalabalıktı, güzeldi. Güzel bir hafta sonu geçirdik. Fulla'dan polar alt aldım. Kesinlikle reklam değildir. Evde giymek için böyle belden lastikli. Bunda da ay, bulut desenleri varmış. İçinden bunu seçtim. Bir tane daha aldım. Bir de böyle bordo rengi aldım. Kış rengi. Bu sene moda. Bordo da her yerde var. Bordo rengini aldım. Aynı model herhalde bu da. Cebi yok. Bir tane daha aldım. Evde koyacak yer bulamadım. Şöyle güzel çekim yapacak. O yüzden <laughs> böyle ayakta. Bir de açık rengi. Üstünde böyle desenleri var. Bunu aldım. Yeter. Bu kış geçen kıştan da vardı. Güzel denk geldi. Bugün böyle alışverişimi yaptım. <laughs> Annem de gülüyor. <laughs> Ama maalesef böyle. Ama böyle. YouTuber'lar böyle anlatıyor.
<laughs>
Anlatmak gerekiyor ne aldım diye.
Bugün bunları aldım. Güzel bir gün geçirdik. Güzel bir cumartesi oldu. Tamam anneciğim. Soframızı kurduk. Fırında patlıcan yemeğimiz var. Yanına da yoğurdumuz ve pilavımız var. Çok şükür. Afiyet olsun bize. Günaydın herkese. Çok güzel bir kahvaltı hazırladık. Çok şükür. Bugün de çayımız var. Çok şükür. Bol karbonhidrat, böreklerimiz, patates ekmeğim yaptığım çok güzel oldu. Onu da kesinlikle tavsiye ederim patates ekmeğini. %100 garanti tutan bir tarif. Kendi tarifim, kendim geliştirdim. Görmedim başka yerde böyle yapan patates ekmeğini. Çok lezzetli, hafif oluyor. Fazla un da yok içinde. Kesinlikle tavsiye ederim böyle patates ekmeğini. Böreğimiz de çok güzel oldu. Çok şükür. Böyle işte salatalığımız, patlıcan ezmemiz, zeytinimiz, peynirlerimiz, yumurtamız. Böyle bir kahvaltı hazırladık. Artık evimizin dağınıklığını kusura bakmayın. Ev hali. Bugün evdeyim. Evde geçireceğim bir gün olacak. Allah'tan bir mani çıkmazsa evde günümü planladım. Kendime zaman ayıracağım bir gün olacak. Evde bitmiyor. Derleyip toparlanacak şeyler çok oluyor. Şimdi tam böyle yazlık kışlık zamanı. Yazlık kışlık deyip geçmemek lazım. Bayağı bir toparlamak gerekiyor. Dolap içine girdiğiniz zaman çıkılmıyor maalesef. O işlerimiz vardı, işlerim vardı. Onlarla uğraştım. Ondan yine geri kalan işler var. Biraz daha sürer, daha bitmez. Daha sonra da dolap içi işte yerleştirmem gereken şeyler oluyor. Kendime ayırdığım zamanım oluyor. Yani bugün böyle bir gün çekebildiğim kadarını, paylaşabileceğim kadarını paylaşırım. Çok yoğun paylaşımlı bir gün olmaz. Bakalım gün neler getirecek. Yine her zamanki gibi %100 verimli kullanmayı her zaman için başaracağım bir gün olur inşallah. Görüşürüz günün geri kalan kısmında. Bu akşam yemeğinde balık var. Yanına da soğan güzel gider dedik.
Bir soğan yapalım dedik. Kırmızı soğan. Soğanları tuzladı annem. Şimdi acısı gitsin diye onu ovuyor. Daha sonra da süzgüye aldı. Yıkayacak. Soğanın üzerine sumak atıyoruz. Soğanın üzerine sumak atıyoruz. Salatamız hazır. Soğan salatamız hazır. Sumaklı soğan salatamız balığın yanına güzel gidiyor. Bir de turşu doğrayalım dedik yanına. Közlenmiş patlıcanımız vardı. Ondan da koyalım dedik. Yanında güzel olur. Böyle ton balığımız var. Bu akşam da menümüzde balık var. Bize bir porsiyonluk yeter.
Akşam yemeğimizi hazırladık. Balığımızın yanında bir de makarnamız var. Yanında da turşumuz, patlıcan ezmemiz, soğan salatamız var. Sumaklı kırmızı soğan salatamız. Bu akşam böyle bir menü hazırladık. Makarnamızla, balığımızla afiyet olsun bize. Akşam yemeğimizi yedik. Yemekten sonra çayımızı yaptık. Çayımızın yanında kekimiz var. Bir de çikolatamız var. Üzerine bir tatlılık olsun dedik yemeğin. Bu hafta sonu benim için bugün dinlenerek geçti. Dün çarşıdaydık. Bugün de evde hem işlerim vardı hem dinlendim. Yarın yeni bir haftaya başlayacağız. İnşallah güzel bir hafta olur. Yeni bir vlogta tekrar sağlıkla görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi eksik etmeyin. Sağlıkla görüşmek üzere.